Sosyal medya fenomeni Enes Batur takipçisinden gelen isteği kıramadı. Batur anne babasını kaybeden takipçisinin kız isteme törenine katılarak çiftin söz kurdelesini kesti. Milyonlarca kullanıcı tarafından takip edilen sosyal medya fenomeni Enes Batur, takipçisinden gelen istek üzerine kendisini kız isteme töreninde buldu. O anları da hesabından paylaştı. Instagram üzerinden gelen "Eğer kız istemeye benimle gelir kurdelemizi de kesersen beni çok mutlu edersin, aşırı mutlu olurum" mesajı üzerine şaşkınlık yaşayan Enes Batur, takipçisinin isteğini kıramadı. Takım elbisesini giyip kız isteme törenine katılan fenomen isim o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Kullanıcılardan binlerce beğeni ve yorum alan Enes Batur paylaşımına "Hayatımın en garip günüydü" notunu düştü. Fenomen isim sık sık sosyal medya hesaplarında hayranlarından gelen mesajları yanıtlıyor. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.